DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit. Ve bugün 5 Ocak Cuma günündeyiz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam günler birbirine karıştı. Her gün birbirinin aynısı gibi diyebiliriz. Bunun yanı sıra kripto para piyasasında bildiğiniz gibi Bitcoin ETF'nin onaylanma beklentileri var ve bunlar fiyatlanıyor diyebiliriz. Ve Bitcoin'de bugün 44.000 dolar bandı tekrardan denendi arkadaşlar. Ama onun üzerinde kalıcılık sağlayamadı ve tekrardan bir geri çekilme yaşandı diyebiliriz. Ama yine de bizim istediğimiz seviyelerin aşağısına düşmedi. Yani beklemediğimiz seviyeleri en azından gerçekleştirmedi diyebiliriz. Bunun yanı sıra bu hafta zaten ekonomik takvimde öncelikle ülkemiz açısından bildiğiniz gibi enflasyon verisi geldi. Enflasyon verisi %70'lere, neredeyse 65'lere dayandı ve bu da aslında halkın ne kadar bu durumdan muzdarip olduğunu ve ne kadar bunaldığını da gösteren bir tabloydu diyebiliriz. Hissedilen farklı, gerçekleşen ve açıklanan veri bambaşkaydı arkadaşlar. Hatta bir tane fotoğraf vardı. Yanlış hatırlamıyorsam senenin ilk gününde işe giden insanlar işte bir metrobüs durağında o kadar çok mutsuzlardı ki hepimiz bir noktada alım gücümüzün de daha da düşmesiyle beraber nereye ne yapacağımızı bilmememizle beraber de zor durumlar, hani en azından çok büyük bir pozitiflik yaşamıyoruz diyebiliriz. Bunun yanı sıra dilerseniz öncelikle ekonomik takvim açısından bugün de ABD tarafından önemli bir veri olan ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik açıklandı. Bir zıtlık vardı ve bunun akabinde de dolar endeksinde bir miktar gevşeme yaşandı arkadaşlar. Genel itibariyle piyasaya bir bakalım. Ondan sonra kripto paralarda neler oluyor, teknik görünüm neler, bunları bir inceleriz. Şimdi dediğim gibi tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Arkadaşlar istihdam verisinin detaylarına geçecek olursak öncelikle 16.30'da açıklanan veri beklentilerin 170 bin olması yönündeydi. Bir önceki veride 173 bin olarak açıklanmıştı arkadaşlar. Ancak beklentilerin bir miktar üzerinde açıklandı ve yaklaşık olarak 46 bin oranında bir fazla insan işe, yani istihdamı söz konusuydu ve 216 bin olarak verimiz açıklandı arkadaşlar. Geçtiğimiz senenin son ayına ilişkin veriydi bu. Bir de işsizlik oranına bakalım. İşsizlik oranında da tam tersi aslında bir yükseliş bekleniyordu. Bu işsizlik oranının yükseliş beklentisi yönü bir öncekiyle sabit kaldı. 3.7 olarak açıklandı diyebiliriz. Dolar endeksi bu verinin açıklanmasıyla beraber de düşüş yönlü hareket etti arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Senenin başından itibaren, yani bu haftalık zaman dilimi içerisinde dolar endeksinde güzel bir güçlenme söz konusuydu. Hatta diğer ülke para birimlerine karşı da yükselişini korudu. Ancak bugün itibariyle gelen verinin de akabinde dolar endeksi 101,84 seviyelerine geri çekildi. Şimdi Borsa İstanbul tarafına bakalım. Borsa İstanbul'da herkesin aklının ermeyeceği durumlar yaşanıyor diyebiliriz. Bir ileri iki geri pozisyonumuz devam ediyor. Dolar endeksi dedim Borsa İstanbul tarafında. BIST 100 endeksine bakacak olursak arkadaşlar, senenin ilk günleri itibariyle aslında yükseliş yönlü bir hareket gözlemlense de bu hisselerde bambaşka etkilere sebebiyet verebiliyor. Arkadaşlar bu zaten ilk yüzdeki hisseler bildiğiniz gibi. Türkiye'de sadece 100 tane şirket bulunmuyor halka arz olan. Senenin ilk günlerinde, şimdi hemen bakalım, 2 Ocak tarihiydi değil mi? Evet. 7500 puana kadar geri çekilmişti aslında Borsa İstanbul tarafı. Senenin son günlerine doğru, hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu İsrail-Filistin'le alakalı açıklamaların ardından Borsa İstanbul tarafında bir düşüş eğilimi söz konusuydu. Hatta düşüşten 7500'lere, 7000'lere kadar neredeyse geri çekildi diyebiliriz. Ancak bunu söylemiştik senenin ilk günlerinde, hani balina diye tabir ettiğimiz bizim kriptoda yüksek hacimli yatırımcıların borsaya gel gel diyebilmesi için yapmış oldukları alımlar ve bir miktar spekülasyonlar söz konusuydu. Keza da öyle olmaya devam etti. Bir ileri iki geri hareketimiz devam ediyor Borsa İstanbul tarafında. Dün gün içerisinde hatta burada görmüş olduğu 7390 seviyelerinin üzerine çıktı. Hatta bizim bir üst band noktamız olan 7585'lerin üzerinde şu anda seyrettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bölgenin korunması önemli Borsa İstanbul tarafında. Eğer bu bölge korunursa kademeli bir şekilde burada gördüğünüz önemli kutucukların olduğu seviyelere gelecektir ve nihayet hedefimiz 8000 puan seviyesi olacaktır borsa tarafında. Ama her zaman teknik görünüm işlemediği gibi hani her zaman her şeyde olabilir. Ülkemizde yapılan ya da yöneticilerimizin yapmış olduğu açıklamaların etkisiyle de bazı sorunlar tabii ki yaşanabilir. Umarım yaşanmaz. Bunun yanı sıra kripto paralara geçtiğimizde Total Market Cap tarafı 1.65 trilyon dolar seviyesinde, Bitcoin dominansında bir miktar yükselme söz konusu 51.8 bandında. Ethereum tarafı 16.2 seviyesinde, 16.4'teydi bundan yaklaşık 2 gün önce baktığımızda. Korku ve açgözlülük seviyesinde ise bir miktar gerileme ve geri çekilmenin yaşandığını da söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle bir fiyatlamalara geçelim. İsterseniz fiyatlamalara geçtiğimizde de Bitcoin'in dediğim gibi bir ETF'inin onaylanması bekliyor. Bitcoin Spot ETF'inin onaylanması bekliyor.
Bloomberg'de bir araştırmacı olarak çalışan bir beyefendinin yapmış olduğu açıklamalara göre de aslında 8 ve 10 Ocak'ta hala Aralık'ta kaldım. 8 ve 10 Ocak tarihleri arasında, hatta bugünü de gösterdi kendisi, Bitcoin ETF'lerinin toplu bir şekilde bütün başvuru yapan şirketlerin başvurularının toplu bir şekilde onaylanacağıyla alakalı haber gelişmeleri söz konusuydu. Bunun da akabinde Bitcoin 44.000 dolar seviyelerini zorladı arkadaşlar. Bitcoin şu an içerisinde 43.500 dolar seviyelerinde fiyatlanmasını sürdürüyor. Haftalık bazda neredeyse %3'lük bir artış yaşansa da bizim en sonki görmüş olduğumuz seviyelerin oldukça altında diyebiliriz. Ethereum tarafı da 2200'lere sanki bir kazık çakmışçasına fiyatlamasını aslında şu an içerisinde benim ne zaman baksam 2200'lerin üzerinde olduğu için hani yatay bir şekilde seyrettiğini belirtebilirim. BNB tarafı 312 dolar seviyesinde, Solana tarafı 97.48 bantında, Ripple tarafı 0.56 seviyesinde. Genel itibariyle tabloya baktığımızda kırmızılı, kıpkırmızılı bir piyasa bizlerle birlikte. Şimdi haberlerin farklı versiyonlarında da bir göz atalım, farklı haberlerde de bir göz atalım. Ethereum tarafıyla alakalı bir haber gelişmemiz var. Ethereum sürekli kendinin üzerine koymaya çalışan bir kripto para birimi bildiğiniz gibi. Hatta en büyük altcoin de diyebiliriz. Dominans açısından da kabul edilebilirlik açısından da en büyük altcoin'lerden birincisi arkadaşlar. Şimdi Ethereum sürekli güncelleme gerçekleştiriyor bildiğiniz gibi. Sürekli kendini değiştirmeye ve geliştirmeye çalışan bir ekibi var arkasında. Ve bununla alakalı da yeni bir güncellemeyi hayata geçirmek için topluluk içerisinde oylama başlattığını duyurdu. Ethereum için Layer 2 Rollup projesi olan Starknet tarafında ve 0.13 tarafının güncellemesini ana ağa geçirmek için de oylama başlattı arkadaşlar. Transfer edilebilir hale gelir gelmez işlem ücretlerini Starknet'in kendi token'ı STRK ile işlem ücreti ödemeyi kolaylaştıracak diye bir aslında vaatleri de söz konusu. Bunun için de 4 Ocak'la 8 Ocak tarihleri arasında Starknet topluluğu da bu güncelleme ile alakalı oy kullanabilecek. Şimdi detayların, yani haberlere, farklı haberlerde bir göz atalım istiyorum. İspanya tarafında da bir haber gelişmesi var. 2024 senesi dedik, regülasyonların, işte ülkelerin, büyük şirketlerin, ki büyük şirketler zaten kabul etti çoğu kripto para birimini ya da hani bünyesine almaya çalıştı ya da en azından portföyünde bulundurdu diyebiliriz. Ülkelerin regülasyon senesi de olacak demiştik arkadaşlar. Şimdi İspanya Merkez Bankası da aslında dijital Euro çıkartmak için de bir ortak arayışındaydı. Bu ortaklarını seçtiklerini de duyurdu arkadaşlar. Şimdi detaylara indiğimizde Merkez Bankası dijital para birimi olan CBDC testlerine katılacak ortaklar için açık çağrı yayınladıktan sonra işbirlikçilerini yani ortaklarını seçti arkadaşlar. Dün bu kararın duyurusunda açıkladı ve aslında CBDC'nin takas edilmesiyle alakalı da üzerinde çalışmalar gerçekleştirecekler ve devletin birçok noktasında, ülkenin birçok noktasında kullanmayı hedefliyorlar arkadaşlar. Yani İspanya'da bu serüvene katılanlardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi bir diğer haber gelişmemiz madencilik devi kendi rekorunu kırdı haberiydi arkadaşlar. Marathon Dijital ki bu FTX olayından sonra madencilik şirketleri çok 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 büyük zarara uğramışlardı. Çoğu madencilik şirketi de iflasın eşiğine geldi ve bazıları da iflas etmişti. Marathon Dijital Aralık ayında 1853 tane Bitcoin çıkararak bir ay içerisinde en fazla Bitcoin çıkaran şirket oldu ve rekoru kırdı arkadaşlar. Bitcoin halving öncesi bu ve bunun gibi çalışmalar aslında madencilerin ne kadar aşkla ve hırsla çalıştığını, paraya hırsıyla çalıştığını gösteriyor bizlere. Bu ve bunun gibi rekorları görmeye de devam edeceğiz diye düşünüyorum ben en azından. Bunun yanı sıra bir diğer haber gelişmemiz ve son haber gelişmemiz olan Injective için zaman daralıyor. Kritik kilit açılımı diye bir başlıkta haberimiz var arkadaşlar. 21 Ocak tarihinde 142 milyon dolarlık Inject'in hemen tekrar Injective kripto para biriminin kilidi açılacak arkadaşlar. Bu kilitlerle alakalı zaten bundan, yani Ethereum tarafından bu kilit açılmalarına aşinayız. Injective tarafı da 21 Ocak tarihini belirlemiş. Fiyatlamasına biraz sonra bakacağız. Yani yaklaşık olarak 3,67 milyon dolarlık bir adetlik bir Injective kilidi açılacak ve ne olacak, fiyata nasıl etki edecek? Normalde fiyat tarafında biraz daha düşüş yönlü olması beklenir. Hemen satılacak mı, ne olacak tarzında. O anki fiyata bağlı diye düşünüyorum arkadaşlar. İnsanların maliyetlerine bağlı diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz teknik görünüm tarafına geçelim. Zaten senenin başı itibariyle Bitcoin tarafında aslında bir önceki tepe gözlemlendi diyebilirim. Özür dilerim. Çok uzun bir süredir gözlemlenmeyen tepe noktası 45.882 dolar seviyesi gözlemlendi. Bu seviyeler neredeyse 1,5 sene, yaklaşık olarak neredeyse 2 seneye kadar gözlemlenmediğini söyleyebilirim. Sürekli olarak kötü haber gelişmeleri bizlerle birlikteydi. Bitcoin tarafındaki bu yükselişin devamı gelmedi çünkü ortaya bir haber atılmıştı. Bu haberi de sizlerle paylaşmıştım. Bunu işte 2024, yani SEC tarafı 2024'ün ikinci çeyrekliğinin sonrasını erteleyecek tarzında bir haber gelişmesi vardı. Bir duyum ve spekülasyon vardı. Tamamen ucuzdan mal almak isteyenlerin yapmış olduğu kara para, yani kara aklama ya da başka bir haber, yani başka bir deyim diyebiliriz buna. Bundan ibaretti diye düşünüyorum. Sonrasında Düşüşler aslında 40.000 dolara kadar gevşemeyi gösterdi bizlere. Sonrasında gelen toparlamalar, hatta bugün gün içerisinde 44.000 dolar seviyelerini zorlamalar bize beklentilerin hala çok diri olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunun için de 8-10 Ocak tarihini işaret ediyorlar. Normali 13 ya da 14 Ocak olması gerekiyordu SEC'in açıklama tarihi. Ama SEC herhangi bir açıklama yapmadı. Ne zaman yapar belli değil. Onların uyanık olduğu saatte genellikle biz uyuyor oluyoruz. Hani nasıl bir tabloya uyanacağız açıkçası ben de emin değilim. Bitcoin'in zaten düşüşlerinin gelmemesi için Bitcoin'in 43.000 dolar seviyesini koruması gerekiyor. Sonrasında 45.500 dolar seviyeleri bizim için kritik olacaktır. Eğer ETF onaylanırsa 50.000, 60.000, 70.000'lere kadar belki yolculuk olabilir. Yani şöyle, üzerinde tabii ki de kalıcılık sağlamayacak. Biz sonrasında o seviyelerden devam edeceğiz diye bir şey de söylemiyorum. Ama anlık olarak iğne de atabilir. Çünkü çok büyük bir hacme sahip bir piyasa kendisi ve hani Bitcoin de bunun başında geliyor. O nedenle anlık olarak nasıl bir fiyatlama yapacağına dair bir hani düşünce şu an içerisinde bende yok ama 60 binleri görecektir diye düşünüyorum. En azından ETF onaylanması haberiyle birlikte. Şimdi Ethereum tarafına da bakalım. İsterseniz Ethereum'da da Bitcoin'deki gibi aslında spekülatif haberle birlikte Bitcoin'in düşüş yönlü hareket etmesinden de etkilenerek 2100 dolar seviyeleri gözlemlendi. Ardından burada gördüğünüz gibi bir üst kanala kendisini attı bu ETF onaylanması beklentileriyle birlikte. Şu an içerisinde 2232 dolar bandında seyrediyor. Bu seviyenin üzerinde kalması önemli. Sonrasında 2300 seviyeleri ve 2400 seviyeleri bizim için önemli olacaktır. Düşüşler için ise 2150 dolar bandının aşağısına geçmemesi önemli diyebiliriz. Senenin başlangıcıyla birlikte de aslında büyük kurumsallar portföylerine altın tarafını eklemek istemesiyle birlikte de altında aslında güzel bir yükseliş gözlemlendi senenin ilk günlerinden itibaren. Hatta bugün 4 saatlik bir mumda yapmış olduğum neredeyse 0.70'lik bir yükselişle bir değer kazanımıyla beraber de bir üst kanala kendisini attı. Şu an itibariyle Pax Gold tarafı ons altın endeksi biliyorsunuz ki 2034 dolar seviyelerinde fiyatlamasını sürdürüyor. 2051 bizim için önümüzdeki yeni bir hedef noktası olabilir. Sonrasında 2070 seviyeleri ve 2087-90 seviyeleri bizim için Pax Gold'da önemli seviyeler olacaktır. Tam tersi 2000'lerin aşağısına kırılması 1980'lere kadar bir gevşeme yaşatabilir arkadaşlar. Son olarak bir de demin yani kilidin açılacağını söylediğimiz altcoin'lerden olan Injective senenin başından itibaren, yani ilk günlerinden itibaren aslında güzel bir yükseliş gerçekleştiriyordu ama bu kilit açılmaları haberiyle beraber 40.64-65 seviyelerinden aşağı doğru gevşedi arkadaşlar. Şimdi Bizim için önemli bir seviye olan 36.10, hatta 36 diyelim, psikolojik destek noktası buranın aşağısına geçmemesi lazım. Geçerse şayet 34.90 seviyelerine kadar bir gevşeme yaşanabilir ve sonrasında 32 ve hatta 29 seviyelerine kadar bir gevşeme yaşanabilir bu kilit haberleriyle birlikte. Ama Bitcoin'in fiyatı ya da diğer altcoin'lerin fiyatı da bu noktada önemli olacaktır. Tam tersi bir durumda ise 36'nın üzerinde kalmasıyla birlikte zaman içerisinde 36'lara, özür dilerim 39'lara kadar yükselme durumu da söz konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.